Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu bir evlilik birbirimizi idare etmekle geçer.
Nasıl yani?
İşte bazen her şeye küsüp gitmemek lazım. Bazen bazı acıları, bazı sıkıntıları çekmek lazım. Hemen yani bir eş, hanım erkeğe, erkek hanımına yani bir şey söylediğinde hemen küsüp gitmemek lazım.
Peki sizler ne söylemek istersiniz? Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Valla sevgi, saygı, anlayış.
Peki kaç yıllık evlisiniz?
25.
25 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Valla kendisi zaten.
Sizin peki?
Ne diyeyim? <laughs> Bir şey aklıma gelmiyor. <laughs>
Hediye ve iltifat.
Sevgililer gününde mesela. <laughs>
Aklıma gelmiyor ki şu an.
Peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Vallahi yok, çok şükür.
Sizin var mı? Şu huyu olmasa bizler bizim evliliğimizden de daha da iyi olur dediğiniz var mı?
Yani. Çabuk sinirlenir. <laughs>
Evet.
Peki sinirlenince gözünüz neyi görmez?
Vallahi sinirlenince neyi görmez? Bilmiyorum ki ya. Sinirlime bağlı. Ama yani yine de sakin adam. Sinirliyim ama sakin adamım ya.
Peki eşinize bir parça armağan edecek olsanız hangi parça olurdu? Bir şiir olur, şiir söz olur veya müzik olur.
Pazara kadar değil, mezara kadar Mustafa Sandal.
Buyurun.
Pazara kadar değil, mezara kadar Mustafa Sandal.
Bunu söyler misiniz peki? Söyleyin.
Pazara kadar değil, mezara kadar gelirim senle Fizan'a kadar. Ayrılmak yok en son gün bile tarih bizi yazana kadar.
Teşekkürler. Mutluluk nedir size göre?
Sevgi, mutluluk güzel bir şey. Onlar olması gereken şey insanın.
Peki fazla değer vermenin olumlu ve olumsuz yanları nelerdir?
Vallahi bizim toplumumuzda şöyle. Şöyle diyeyim ben size. Bir insana fazla değer verirsen ezer. Değerlerimiz güzel. Ama maalesef toplum olarak bunu aşmış değilik yani.
Peki seven insan neden kaybeder?
Sevgisinden.
Teşekkürler abi.
Sevgisinden kaybeder.
Size. En büyük hayaliniz nedir hayatta?
Zengin olmak.
Zengin olsanız peki ne yapardınız?
Bolca hayır yapardım.
Ne hayırı peki?
Cami yaptırırdım, çeşme yaptırırdım. <coughs> Öğrencileri okuturdum. Burs verirdim.
Peki parayla saadet olunur mu?
Olunmaz. Olunmaz.
Peki geçmişe dair sizin özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Geçmişe dönük özlem duyduğum pek de bir şey yok yani.
Yani keşke o günler geri gelse dediğiniz bir durum var mı?
Yok, yok.
Peki son olarak hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım da yok yani. Hadi.
Teşekkürler. Son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ahlaksızlığın, şerefsizliğin en büyüğü. Başka ne diye arkadaş? Allah ıslah etsin.
Peki neden arttı sizce? Artma sebebi ne olabilir?
Cahillikten, bölücülükten başka bir şey değil.
Peki nasıl bir yasal düzenleme gelmeli sizce? Yani ibretlik olsun.
Yani İslami desem ona dönmek çok zor ama dünyada olan en iyi şeyleri araştırıp ona göre bir karar vermek lazım.
Örneğiniz var mı peki? Örnek oluşturabilecek bir unsur.
Yok, bilmiyorum. Nerede olmuyorsa orayı aramak lazım. Hangi ülkede olmuyorsa o ülkenin o kanununa bakmak lazım.
Anladım. Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sizin döneminizdeki gençlikle şimdiki gençlik arasındaki en büyük fark neydi?
Vallahi bizim dönemimizde, gençliğimizde yani bir şey arasak bulamıyorduk.
Ne gibi mesela?
Mesela ya her yönden ya.
Her açıdan.
İş yerinde olsun mesela çalışıyorduk mesela yeri geliyordu bazı yerlerde mesela paramızı alamıyorduk. Şimdi maşallah her şey güllük gülistanlık oldu. Para bol. İnsana rahat yani. Vallahi ben eskiden yani ben şey olduğumu, insan olduğumu bile şey ettim yani unuttum. Ama şimdi şu an bak mesela Tayyip Erdoğan çıktı çıkalı yani Allah işi gücü rast gelsin o adamın. Yani insan olduğumuzu hatırladık kardeşim.
Peki geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir? En çok neyi özlüyorsunuz?
Geçmişe.
Keşke o günler geri gelse dediğiniz bir durum.
Vallahi o zamanlar bayramlar olsaydı.
Nerede o eski bayram?
Eski bayramlar daha bir başkaydı. Saygı vardı, hürmet vardı, sevgi.
Günümüzde bayram kültürü yavaş yavaş tükenmeye mi başladı sizce?
Ya tükendi tabii. Şimdi küçükler büyüğün yanına bile gitmek istemiyor. Eline harçlığını alan doğru parka. Oyun alanlarına. Yani bir büyüklerin elini öpmeyi bilmiyorlar. Mesela şimdi bunları aslında ana baba öğretmesi lazım değil mi?
Peki, çok teşekkürler, sağ olun. Mutluluk nedir abicim sizlere göre?
Allah'a şükretmektir.
Peki geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir?
10-15 kişiyle bir tepside yemek yemektir.
Günümüzde o değerler kaybedildi mi sizce?
Maalesef.
Neden kaybedildiğini düşünüyorsunuz?
Vallahi artık modernleştik.
Sebepler ne olabilir?
Mesela ben şimdi 79 yaşındayım. Hayatta ne kart kullanırım ne telefon kullanırım. Eskiye özlemim daha fazla. Orada annem gözümüze baktı, babamız gözümüze baktı mıydı? Herkesin oturacağı yerler belliydi. Ama şimdi Allah, benim torunlar ayağını kaldırıyor beni görünce. Maalesef.
Peki teşekkürler.
Maalesef.
Sorgu melekleri kimdir?
Sorgu melekleri. Azrail değil mi?
Peki dört halifeyi sayabilir misiniz?
Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ali. Öbürü kimdi? Hazreti Hamza. Yok, o amcası mıydı?
Peki Peygamber Efendimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
Peygamber Efendimiz. Vallahi unuttum.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı kimdir?
Üçüncü. Kenan Evren değil. Yok, o 10. olması lazım. Onu da bilmiyorum.
Peki son olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Son başbakan Recep Tayyip Erdoğan değil mi?
Teşekkürler. Size kartımızı da verin. Gidin değil mi? Mutluluk nedir abicim size?
Mutluluk işte bunlar.
Peki hayatın anlamı nedir?
Hayatın anlamı güzel anılar biriktirerek güzel bir yaşam sürmek.
Nasıl yani?
Mesela nedir?
Güzel yaşamdan kastınız?
Güzel yaşam nedir? Stresten uzak bir yaşam sürmek. Sorunsuz.
Peki ülkemizde stresten uzak olmak mümkün mü?
Yok, tabii ki mümkün değil. Hele Türkiye değil de dünya öyle.
Neden böyle düşünüyorsun?
Dünyada da krizden kaynaklı bir takım stresli hayatımız var ama bunu en aza indirmek bizi daha başarıya götürür diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Size kartım.
Rica ederim.
Tamam.
Sevgi nedir size göre?
Sevgi ilk başta saygıdır. Sevgi karşındakine ilk önce saygı göstereceksin. İki insanın birbirine saygısı olduğu yerde her zaman için sevgi vardır.
Peki seven insan neden kaybeder?
Seven insan kaybeder diye bir şey yoktur. O sadece uyumsuzluktan olurdur. Yani seven insan kaybeder diye bir şey yoktur. Ben birini seviyorsam karşıdaki beni sevmiyorsa gider. Sevmeyen gider. Ama sevgi kaybettirir diye bir şey yok.
Peki teşekkürler.
<laughs> Tamam mı?
Sağ olun.